Şu anda bunun deseni bu.
Burayı da aynı.
Belli zaten. Şey duruyor.
Yavaş hali değil mi?
Şimdi iki tane indirecek, bir tane kaldıracak. Yani buradan inen gördün mü? İki tane indirecek, bir tane kaldıracak.
Tamam, ben Tuncer Salman, Gaziantep'te çorap imalatıyla uğraşıyoruz. Abimle beraber, abim Turgay Salman, babam İsmail Rıza Salman, babamın mesleğine devam ettiriyoruz. Gaziantep'ten Türkiye'nin hemen hemen her yöresine toptan olarak gönderiyoruz.
Başla.
Ben Tuncer Salman, abimle beraber Turgay Salman beraber bu işi yapıyoruz.
Kaç yıldır yapıyorsunuz?
Ya işte ben okula gittiğim dönemde işte 7-8 yaşından beri abim de aynı şekilde hemen hemen bir 30 yılımız var. Benim abim 40 yıl falan. Ama babam mesleği, babamınki bir 58-59 yıllık mesleği. Onu biz devam ettiriyoruz.
İsim soy isim?
Tuncer Salman benimki.
De babanızın deden Ali Rıza Salman.
Ali Rıza Salman.
Çorap üretiyorsunuz.
Evet, çorap imalatıyla uğraşıyoruz.
İhracat filan toptan.
Toptan Türkiye içi satış.
Toptan.
Tamam. Aman abimle
Bir dakika. Kaç yıldır bu mesleği yapıyorsunuz? Dededen, babadan kalma.
babamdan kalma. Yani babamın mesleği herhalde 58-59 yıl var.
Kaç sene?
Bu ütü dediğimiz, bu ütü.
Ütü kısmı. Çorabı ütüleyip paket yap.
Çorabı bu şekilde ütülenir.
Son hali.
Arızası varsa o görülür, o çıkarılır. Arızalı çıkanlar. Ha, şu anda ütüleniyor. Ütülendikten sonra katlaması yapılır. Sonra şu anda topuğu duruyor. Şu anda tavan işliyor. Çorabı tavan kısmını işte. En son bu vaziyete gelir. Bundan sonra çeviririz. Burun dikişi yapılır. Bitirdikten sonra paketleme bölümüne geçer. Paketlemeden sonra etiketi, katlaması, etiketi, paketi, ondan sonra büyük paketlere gelir. Satışa geçer. Tamam, anlattım.
Tamam.